Ön yüzünde 5. Mehmet Reşad'ın tuğrası, arka yüzünde İstanbul'da basıldığını belirten yazı ve Mehmet Reşad'ın tahta çıktığı tarih yer alıyor. Vatandaşların yoğun talebiyle birlikte Hazine ve Maliye Bakanlığı Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü harekete geçti. Darphane yeniden Reşat Altın basmaya başladı. Yeni ürünlerin tanıtımı yapıldı.
5 farklı gramda 22 ayar 916.6 milyem olarak üretilen bu altınların aslına uygun şekilde ayar ve ağırlık toleranslarının binde 2 olarak üretildi ve bugün itibariyle piyasaya arz edilmeye başladı.
Reşat altınların darphane tarafından basılmasında bu ürünlerin kaçak yollarla piyasaya sürülmesi etkili oldu. Bu kapsamda yeni Reşat altınlarda önemli güvenlik özellikleri kullanıldı.
Reşat altınlarda bulunan güvenlik öğeleri yüksek çözünürlükteki akıllı telefonların kameralarıyla artık rahat ve basit bir şekilde kontrol edilebilecek. Ayrıca bu güvenlik öğeleri her yıl değişecek.
Artık vatandaşlarımız kuyumcularımızdan reşat altını satın almak isterlerse mutlaka darphane tarafından üretilmiş güvenlikli ürünleri talep etmelerini önermekteyiz. Böylece alırken yine aslına uygun olarak basılmış doğru ürünlere sahip olacaklar.
Vatandaşlar darphanenin bastığı reşat altınlarını satarken de milyem ve gram değerindeki doğruluktan dolayı herhangi bir zararla karşı karşıya kalmayacak.